Canım arkadaşım Yusuf, iyi ki bizimle oldun. İyi ki bizle 4A'ya geldin. Seni çok seviyoruz. Yeni okulunda sana başarılar diliyorum.
İyi ki bu sınıfa geldin. Seni çok seviyorum. Çok güzel arkadaşlarımdan birisi oldun.
Canım arkadaşım Yusuf, seni çok seviyorum. İyi ki bizim okulumuza geldin, iyi ki bizim sınıfımıza geldin. Seni çok özleyeceğim. Görüşürüz Yusuf.
Sevgili arkadaşım Yusuf, iyi ki geldin. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Keşke gitmesen, seni çok özledim.
En iyi arkadaşım, sen benim en iyi arkadaşımdın. 3 ay benimleydin. Hoşça kal Yusuf.
Sevgili arkadaşım Yusuf, iyi ki bizim okula geldin. Seninle çok iyi arkadaştık.
Canım arkadaşım Yusuf, sen bizim sınıfa dördüncü sınıfın sonlarında gelsen bile sen benim en iyi arkadaşlarımdan birisin. Sen benim hayatımda çok büyük izler taşıdın.
Sevgili arkadaşım Yusuf, Osmaniye'den Bakü'ye geldiğin için sana çok teşekkür ediyorum. 3 aylığına gelsen bile bizim 4A sınıfımıza çok büyük katkılar sağladığın için sana teşekkür ediyorum.
Canım arkadaşım Yusuf, bizimle çok kısa bir hayat geçirdin. Ama yine de seni kalpte özleyeceğiz.
Sevgili Yusuf, merhaba. Kısa süreliğine de olsa bizimle beraber oldun. Gerek ahlakınla, terbiyenle, derslerindeki başarınla hepimizin gönlünde çok güzel bir yer ettin. Dilerim bundan sonraki hayatında da çok başarılı olursun. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Kendine iyi bak, hoşça kal Yusuf.